Her dönemde sertleşiyor sorular biraz daha.
Evet.
İşi usulüne uygun bir biçimde yapmazsanız e, bunun hesabını vermekten kaçamazsınız. Ve ben hazırım. Her zaman olduğu gibi.
Zorunlu askerlik devlete büyük külfet oluyor. Ordu da büyük oranda profesyonelleşti.
Hüseyin herhalde askerlik çağı yaklaşmış. Bana mı sormuş? Evet. Alim gerçekten alim gibi bir soru sormuş. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. E, iktidar olduğumuz gün yeniden döneceğimizin müjdesini verebilir. Vatanına, bayrağına, devletine bağlı e, Kürtleri de son derece rahatsız ediyor. E, Kürtler içinde bir savunma hattı kurduğumu dile getiriyor. Yapılması gereken şey o komisyona tavsiye metni vermek değil, o komisyondan çekilmektir. Ortada bir ihanetten bahsediyorum. Bir ihanet suçunun işlenmesinden bahsediyorum. İhanetin zaman aşımı yoktur.